El-Mü'min Celle Celaluhu. Allahü Teala kendisine sığınan müminleri dünyada zorluk içinde oldukları dönemlerde de destekler. Kalplerini huzura erdirir. Müminlerin Allah'a olan güvenleriyle huzurlu bir yaşam sürmelerini sağlar. Hikaye, balığın karnındaki inci. Gayet saf ve iyi niyetli bir insandı. Bulduğu gün yer, bulmadığı gün sabrederdi. Şikayet asla aklına gelmezdi. Zaten bütün sermayesi de hanımının eğirdiği ipliğiydi. Onun yaptığı ipliği kendisi götürüp Basra çarşısında satardı. Bir gün yine Basra çarşısında dolaşıp ipliğini satmış, parasını almış eve dönüyordu. Yolda bir alacaklının bir fakirin yakasına sarılarak hırpaladığını gördü. "Yazık değil mi? Niye hırpalıyorsun zavallıcığı?" diye çıkıştı. Alacaklı suratını astı. "O kadar merhametliysen borcunu sen ver. Bu adam bana olan borcunu ödemiyor" dedi. İplikçi, "Ne sarılıyorsun adamın yakasına? İnkar etmiyor, bulunca vereceğini söylüyor. Buna rağmen hırpalanır mı insan?" diye söylendi. İplikçi parayı saydı, fakirin tüm borcunu ödeyecek miktardır. Gözünü kırpmadan uzattı. "Al, işte alacağını" dedi. Parasını alan adam çekip giderken borçlu fakir onun ellerine kapanmış. "Seni Allah gönderdi. Bu adamın elinden kurtulamayacaktım yoksa" dedi. Sonra çok içten dualar etti. İplikçi eve eli boş dönünce hanımı sordu. O da eve dönerken karşıladığı olayı olduğu gibi anlattı. Hanım, "Ne olacak? Bir gün aç kalsak ölecek değiliz ya" diye karşılık verdi. Sabah oldu. Hanımın hazırlamış olduğu yeni ipliği alıp hemen hızla çarşıya koştu. Ne yazık ki akşama kadar Basra çarşısında dolaştığı halde ipliği satamamış, boynu bükük vaziyette eve yönelmişti. Yolda önünde yürüyen biri vardı. O da elindeki balığı satamamıştı. Bir süre birlikte yürüdükten sonra balıkçı şu teklifi yaptı. "Ben balığı sana vereyim, sen de ipliği bana ver." Ellerindekileri değiştiler. İpliği alan balıkçı hemen gözden kaybolurken iplikçi sevinerek eve geldi. Balığın karnını yararak pişirmeye hazırlandı. Ama balığın karnından taşımsı bir cisim çıkınca iplikçi ve karısı şaşırdılar. Aceleyle kuyumcuya gittiler. Kuyumcu taşı inceledikten sonra şu şaşırtıcı teklifi yaptı. "Bu kıymetli bir incidir. İsterseniz size inciyi taşıyan balık ağırlığınca altın verebilirim." Razı oldular. Kocaman bir altın külçeyi inci karşılığı aldılar. Yokluğu böylece artık kapıdan kovmuşlardı. Geriye dönüp de dışarı çıkacakları sırada eşikte beliren bir adam seslendi. "Lütfen balığımı bana geri verin. Ben yaptığım alışverişten pişman oldum." Düşünmeye başladı iplik satan adam. Balığın sahibi peşlerinden gelmiş, verdiğini geri istiyordu. Cevap verdi. "Balık yok ama karnından çıkan var, istersen onu vereyim" dedi. Balıkçı hemen razı oldu. İplikçi elindeki altın külçesini uzatarak "Buyur al" dedi. Fakat balıkçı uzatılan altını geri almadı. İplikçiye, "Müjde, imtihanı kazandın. Karnındaki inciyle birlikte balık sana helal olsun. Ben bir meleğim, seni imtihan için gelmiştim. Yoksul adamın borcunu vermen, Allah'ın sana böyle bir ikramına sebep oldu" dedi. Sonra da balıkçı adam geldiği gibi yok oldu.